Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl Furkan Embel. Bugün bin abone için kendimle alakalı sizlerin sorularını yanıtlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi sorulara geçmeden önce küçük bir şey yapacağım. Birçok arkadaşım sağ olsun Instagram'dan sorduğumda olsun, YouTube'dan sorduğumda olsun tek tek yazmışlardı. Ee, birkaçını alabildim <laughs> çünkü bazıları çok saçma sorular var. Ee, o soruları az çok tahmin edebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi e, biraz süzgeçten geçirdim. yedi sekiz tane soru belirledim. Sizlerin de hani aklınıza takıldığını düşündüm. Çünkü çok fazla bu şekilde soru vardı. Umarım beğenirsiniz. Bu arada bin abone olduk. Ee, sizlere çok teşekkür ederim. Sayenizde bin aboneye ulaşabildim. Tamamıyla üç ay elli günde bin abone oldum. Bu ilk kendimle alakalı soruları yanıtlayacağım. Ondan sonra da e, sizlere güzel bir bin abone videosu çekmeyi düşünüyorum. Hala ne olacağına karar veremedim. Ve burada pandemi gittikçe artıyor. on iki bin oldu bugün günlük artı sayısı. E, bir kısıtlama gelirse, mesela gece hayatı videosu istiyordunuz sürekli. Gece hayatı videosu çekecektim. E, kısıtlamalar geldi. Şimdi e, başka türlü bir video çekmeyi düşünüyorum. Bu arada bu geçen videoda üstümde olan e, ikinci el kıyafetten aldığım kazak. Umarım güzel gözüküyorumdur. <laughs> Şimdi ilk sorumuz kim yazmış? Atahan Karahan. Genelde hangi firmadan giyiniyorsun demiş. E, Atahan'cım, Atahan'dır umarım, Atakan falan değildir, karıştırmıyorumdur. Atahan'cım, böyle belli başlı bir firmadan giyinmiyorum ama genelde önceden de Inditex'te çalışmıştım. Inditex ürünlerini kullanıyorum. İşte Zara olsun, Bershka olsun, Pull and Bear olsun. Massimo'ya çok fazla bütçem yetmiyor ama elimde olsa Massimo'dan da giyinirim. Ve böyle gördüğün gibi ikinci el, genelde Inditex ve ikinci el giyinmeyi tercih ediyorum. Tarzları hoşuma gidiyor açıkçası. Yani spor giyineceksen mesela Pull and Bear, Bershka tarzı. Biraz daha klasik giyineceğimde Zara giyinmeyi seviyorum. İndirim dönemlerini takip ediyorum. Geçelim şimdi diğer sorumuza. Demişler ki kız arkadaşını nasıl Türkçe öğrettin?
Ubeni.
<laughs> Tell me.
<laughs> What it means? It means kiss me?
Hmm. Yeah.
Ubeni.
Öp beni.
Ubeni.
Yi beni.
Kupa.
yirmi sene.
Tak.
Ha. Bu arada bu videoyu açtım. Normalde biz ayrıldık biliyorsanız. E, bilmeyen arkadaşlarım için tekrardan görsünler diye videoyu açtım. iki üç videomuz daha vardı. Gerek duymadığım için bir tanesini açmam yeterli oldu. Buraya ekleyeceğim. Kız arkadaşımı merak ediyorsanız e, buradaki videoya bakabilirsiniz. E, sizler için açtım. Şöyle nasıl Türkçe öğrettim. Önceden zaten Antalya'ya falan tatile gelmiş. Birkaç böyle Türkçe kelimeler biliyordu. İşte teşekkürler, küfürler falan gibi. E, biz bir ay böyle Instagram'dan birbirimize yürümeyle geçti. Çok güzelsin, çok yakışıklısın falan filan tarzında. O sırada zaten ben ona Türkçe kelimeler atıyordum. İşte o bana mesela Lehçe öğretiyor, ben ona Türkçe öğretiyorum. Bu tarz e, ilerledik. Bayağı kelime öğrettim. Ondan sonra da böyle günlük kalıplar falan filan. Zaten kendisi de çalışmaya çok istekliydi ve dil zekası çok üstün birisiydi. E, hem İngilizcesi hem İspanyolcası hepsini takır takır konuşuyordu. Öyle olunca yaklaşık bir ayda zaten e, A bir seviyesinde olan Türkçesi A iki B bir seviyesine geldi. Bu da artık konuşmasına şeytan kulağına kurşun yapmasına <laughs> e, nasip olduk mu diyelim, nasıl diyelim. Öyle oldu ama şu an ayrıyız. Orası ayrı konu.
Geçelim diğer sorumuza. Boyun kilon kaç? Fotoğraflarda çok uzun duruyorsun demişti bir arkadaşım. Arkadaşlar boyum benim bir yetmiş dört. Ortalama Türk insanıyım. Yani ne uzunum ne kısayım. Ortalama bir boyum var. Ee, kilon kaç diye soranlar olmuş. O <laughs> şu anda çok açıklamak istemediğim bir durum. Belki yanaklarımdan anlıyorsunuzdur. Ben şu anda seksen beş kiloyum. Bundan önce seksen sekiz doksan kiloydum. Ee, biraz şu anda zayıfladım. Daha da zayıflamam gerekiyor. Çünkü ben Erasmus'a geçen sene Romanya'ya giderken yetmiş üç kilo gittim. Bir döndüm seksen yedi kilo. Yani o görgüsüzlüğün verdiği yeme içme beni davul gibi yaptı. Kuzey Kore Cumhurbaşkanı'na döndüm döndüğümde. Hatta insanı harbi kötü hissettiriyor. Şu an mesela aynaya baktığımda görmek istediğim Anıl hala yok. Yani bir seksen kiloya düşmeyi planlıyorum. Bu da iki ay içinde düşerim diye düşünüyorum. Ee, şu anda seksen beş kiloyum. Fotoğraflarda da uzun duruyor muyum bilmiyorum. Ben kısa durduğumu düşünüyorum ama genelde yani ortalama bir boyum var. Kilom da şu anda böyle garip durmuyor bende. Öyle göbekli möbekli de çok durmuyorum. Ee, yağ oranım merak edenler varsa da yağ oranım yüzde on yedi, haberiniz olsun. Geçelim bir farklı soruya. Kaç ülke gördün? En çok beğendiğin ülke demiş. Ee, kaç ülke gördüm?
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Yaklaşık olarak on on beş ülke gördüm. Ee, ama insanların en çok hani böyle beğendiği ülkelerden sayarsan Amerika'yı gördüm. Benim en çok beğendiğim ise Karadağ'ydı. Ee, orada Kotor'da böyle şehre bir girince abi tamam böyle on beşinci yüzyıla girmiş gibi hissediyorsun. Ver bana atımı lan diyorsun, böyle Diriliş Ertuğrul <laughs> kafasıyla ilerliyorsun. E, çünkü şehri böyle aynı Game of Thrones'taki gibi şey yapmışlardı. Nasıl diyeyim size? Game of Thrones'taki gibi böyle şehirler hep kumdan, e, evler var. Böyle her şey on beşinci on altıncı yüzyılda kalmış gibi. Kotor'a giden arkadaşlarım varsa o şehir meydanını biliyordur zaten. Çok güzeldi. Şimdi fotoğrafları da zaten veririm. Ondan sonra geçelim bir başka sorumuza. Ne tür sporlar yapıyorsun? Hobilerin neler demişler. Şu anda aktif olarak bir spor yapmıyorum. Spor salonuna gidiyordum. Onlar kapatıldı. Öyle olunca spor yapmıyorum. Uber'de bisiklet <laughs> yapıyordum. Ee, onun dışında önceden atletizmle uğraştım iki yıl. Lise döneminde atletizm takımındaydım. Sonra üniversitede Amerikan futboluyla uğraştım yaklaşık bir buçuk iki yıl. Bunların hiçbirini profesyonel olarak yapmadım yalnız. Onun dışında kendim aktif olarak böyle şınav mekik, calisthenics tarzı ilerliyorum. Yani öyle çok spor salonlarında seven bir adam değilim. Koşup şınav mekik, barfix yapmayı daha çok seviyorum. Ee, bu kadar. Hobilerin neler dersen çok fazla hobim var. Hani her yöne kayıyorum genelde. Böyle şunda bunda mükemmelim diyebileceğim bir hobim yok. Ama her şeyden biraz biraz her şeyden var yani, öyle diyeyim. <laughs> Onun dışında en çok sevdiğim şey ise, harbi diyorum bunu, yani insanlarla oturup bir şeyler içip muhabbet etmektir. Bir şeyler tartışmaktır. En sevdiğim hobim bu. Geçelim diğer soruya.
Ne demişler? Aileden maddi destek alıyor musun? Evet, bu soruyu üç dört defa aldığım için yazdım. Ailemden maddi destek şu anda almıyorum arkadaşlar. Bundan önce aldığım zamanlar oldu ki hep aldım da diyebilirim. Yani lise dönemindeyken yatılı okudum. Öyle olunca ailem bana, e, hani para gönderiyordu. Çünkü lise döneminde on üç yaşında ben ailemden ayrıldım. Mecburi sizin hayatınızı idame ettirmeniz için aileniz size yardım ediyor. E, Erasmus dönemlerinde olabildiğince almamaya çalıştım. Çünkü zaten hibem yatıyordu. Erasmus'tan sonra burada kalınca, kendi işlerimi de oturtunca ailemden yaklaşık bir dört beş aydır para almıyorum. Geçelim diğer soruya. Nasıl bir akademik hayat geçirdiğinden bahset. İsmini de yanına yazmışım. Efe Palanduz. Bundan sonra, bundan önce de ki sorularını da yazmışım, okumamışım. Bir Atağın Karahan'ı yazmışım. Ecem Naz Ulusoy'u yazmışım. Efe Palanduz sormuş bunu. Ee, nasıl bir akademik hayat geçirdiğinden bahset. Şimdi şöyle. Dediğim gibi ben ilkokulu Konya'da okudum arkadaşlar. <laughs> The Çom Çomar. Çomarland'da okudum. Ee, öyle olunca aslında çok mutluydum yani. Çocukluğum çok güzel geçti. Ailem de beni hiç kısıtlamadı. Hep sokak çocuğu olarak yetiştim yani. Ee, böyle bildiğin sokak bebeleri olur ya, onlardandım. İlkokulumda biraz sorunlu geçti. Hep kavga dövüş içindeydim. Ama başarılı bir çocuktum. Yani hani, e, disiplinli değil, haylaz, şerefsiz ama başarılı bir çocuktum. Herkes genelde dolandırma peşindeydim. Yani millete ne yapsam da bir sıkıntıya soksam derdindeydim. Ergenliğin verdiği bir şey böyle. Millete gidiyorsun, sataşıyorsun, birine tokat atıyorsun. Bir çocuğu tutup çöpe atıyorduk falan, Mehmet diye. Buradan ona saygılar. <laughs> Hani kimle ne dalga geçtiysem bu arada ilkokulda hepsi başıma geldi. Akademik hayatım ilkokulda çok başarılıydı. Yani, e, harbiden iyi başarılarım vardı. Türkiye birinciliklerim falan da vardı. E, ama önemli değil bildiğiniz üzere. Liseye geçtikten sonra yatılı okudum. Liseyi askeri lisede okudum. Kuleli Askeri Lisesi'nde bilmeyen arkadaşlarım varsa bakabilir. Bana kalırsa dünyanın en güzel okulu Kuleli Askeri Lisesi'dir. Verdiği eğitim de öyle. Kuleli'de hazırlık okudum. O yüzden beş seneydi. E, son senesinde bildiğiniz üzere ülkede darbe gerçekleşti. Yani darbe teşebbüsü mü dersiniz artık? Başka şeyler mi dersiniz? Tiyatro mu dersiniz? O size kalmış. Ee, ülkede bir şeyler oldu. Ve bundan biz de ekmeğimizi aldık. <laughs> Bize dediler ki siktir lan dediler.
Öyle değil mi? Kendisi gönül elçisi. Siktir lan.
Ee, biz de yolumuza baktık. Ee, ondan sonra üniversite sınavı hazır, üniversite sınavına hazırlanmam gerekti. Bir yıl üniversite sınavına hazırlandım. O süreç benim için çok zordu çünkü askerideyken hep dil ve spor üzerine bir eğitim almıştım. E, yabancı dilim çok iyiydi. Hani şu anda da mesela hala Almancam ve İngilizcem iyidir. Ama mesela, e, yani bir matematik, bir fen almamıştım. İlkokulumun temellerinin sağlam olmasından kaynaklı E, lise sonunda o yönden rahat ettim. Çünkü bir ben lise sonunda böyle ders çalışarak geçirdim. Hani ders çalışmadım diyemem. Köpek gibi ders çalıştım. Ders çalışarak geçirdiğim için ortalama bir sıralamayla otuz bin, kırk bin civarında bir sıralamam oldu. Yanlış hatırlayabilirim ya kırk üç bin diye otuz dört bini tam emin değilim. O yüzden kimseye yanlış bir şey vermek istemiyorum. Öylelikle de e, Türk Hava Kurumu Üniversitesi'ne tam burslu olarak girdim, endüstri mühendisliğine. Üniversite hayatım deseniz çok akademik olarak güzel geçmedi. Çünkü okula pek gitmedim. Okulu sevmediğimden dolayı genelde okula çok gitmiyordum. Kendimi iş ağırlıklı adadım. Ee, işte barlarda çalıştım. Daha çok para kazanmaya adadım böyle. Kendimi de çünkü akademik olarak yeterli görüyordum. Çünkü üniversite bir dediğin şey kalkülüs, fizik. Yani bu lise beş gibi bir şey, tamam mı? Hani sana türevin, integralin üç boyutlu halini anlatıyor adam orada. Sonra üniversite ikiye geçiyorsun. Lineer algebra diyorlar. E bakıyorsun bu da anasını satayım şey yani hani e, matris determinant. Anladın mı? Hiçbir farklılığı yok. Ya üçte artık olay değişiyor. Şu an dördüncü sınıfım. üç ve dört daha artık böyle alanına kaydığın alanlar ama hani o ilk iki sene hiçbir şey yapmadım. Khan Akademi'yi açıyordum YouTube'a bir hafta kala sınavlar. İzliyordum, sınava giriyordum. Zaten yüksek alıyordum, geçiyordum. Üniversitede böyle geçti. Şu anda akademik olarak kendime şunları katmaya çalışıyorum. Almanca çalışıyorum ve yazılım çalışıyorum. Java, Python çalışıyorum. Çünkü yazılım olarak Avrupa'da çok fazla bir işçi açığı var. Yani nasıl diyeyim, I T alanında bir sürü iş alanı var ve I T'ci adam e, bulduğunu alıyorlar, öyle diyeyim size. <laughs> O yüzden biraz yazılım alanına kayıp şimdi yüksek lisansımı da e, Data Science'dan falan yapmayı düşünüyorum. Yani bakalım ne olacak, ne bitecek bilmiyorum ama Data Science okumayı düşünüyorum. Öyle olunca yüksek lisansımda Data Science'dan yaparsam I T alanında biraz girmiş olurum ve I T'de kalırım diye düşünüyorum. Ee, akademik hayatım bu kadar açıkçası. Diğer sorum Nebula Tal <laughs> isimli bir arkadaşımız, yanlış da olabilir. Biraz ilişkilerinden bahseder misin demiş. Şöyle, dediğim gibi ben çocukluktan beri hiperaktiftim. Çocukluk aşkım vardı. Gaye abla. Buradan ona selamlar. <laughs> Evlendi kendisi. Çocuğu da var. Arada konuşuyoruz. Çocukken ona aşıktım. Sürekli onların evine gidip böyle oyun oynardık. Küçükken bile ona böyle bir düşkünlüğüm, bir bağlılığım vardı. Ee, İlkokulda gene aşık olduğum bir kız vardı. Ezgi diye bizim sınıftan. İlkokul sınıfından. Sonra ilkokulda Zeynep diye bir arkadaşıma gene aşık oldum. Beşinci sınıfta böyle biz hani o çocukluk böyle flörtler olur ya, teneffüste birlikte yürürsün falan filan. <laughs> Öyle Zeynep'le birlikte küçük bir sevgililik dönemimiz oldu. Ama bunlar çocukluk hali. Zaten ilkokul öğretmenimiz uyarmıştı işte siz çocuksunuz, saçma saçma şeyler olur mu falan. Ama işte çocukken şey yapamıyorsun.
Sonra yedi sekizde falan olmadı öyle sevgilim mevgilim hiç. Onlar hep S B S hayatına ve askeri lise sınavlarına adadığım, adadığım için çok böyle sevgiliyle uğraşmadım. Zaten o sırada çok sevilecek bir ne tipim vardı ne de, e, hani bir şeyimiz vardı. Gidiyordum mesela kıza tokat atıyordum falan, böyle salak salak şeylerim vardı. Millete saldırıyordum hiperaktiflikten. Liseye geçtikten sonra askeri lisede iki tane kız arkadaşım oldu. E, ikisiyle de yani bir, biriyle uzun bir, bir buçuk yıllık bir ilişkim oldu. Biriyle de, e, yaklaşık olarak bir dört aylık bir ilişkim oldu. İsimlerini vermeyeceğim ama ikisi de benim için, e, çok değerli insanlar. E, biriyle kötü bitti. Sonradan anlaşabildik. Yani sonradan dedim bir iki yıl sonra aradan. E, biriyle de benim yüzümden bitti. Onunla hala konuşuyoruz. Hatta buradan ona <laughs> selam da gönderiyorum. Çok sevdiğim bir insan, çok enerjik birisi. Asıl benim şey askeri lise kapanmasına doğru bir kızla konuşmaya başlamıştım. Onun da ismini vermeyeceğim. Ee, askeri lisenin sonlarında biz konuşmaya başladık. Askeri lise kapatıldı. Üniversite sınavına hazırlanırken ben günde on beş dakika sadece bir kızla konuşuyordum. Onun dışında hep ders. Yani gece yatmadan on beş dakika önce dedim sana ayırabilirim kabul ediyorsan. O da kabul etti. O şekil bir sene boyunca biz konuştuk. Ve bir baktım bir sene sonra ben üniversite kazandım. O, e, mezuna kaldı. Farklı şehirlerdeydik. Ben Ankara'daydım. O Çanakkale'deydi. Öyle olunca onun yanına git, ilk üniversite yılım onun yanına git gelle böyle şeyler oldu. Onun yanına gidip geliyordum falan filan. Ankara'yı kazanması için işte böyle heyecanlanıyordum falan filan derken onunla da bir yaklaşık olarak üç yıllık bir birlikteliğim oldu. iki buçuk üç yıla yakın. Hani bu yazışma döneminden ve sevgili olduğumuzdan bu yana. Bütün aslında aşk hayatımı onunla yaşadım diyebilirim. O yüzden çok benim için büyük anılar birikti. Çünkü birlikte bir sürü şehre gittik, gezdik, kamp yaptık falan filan, böyle tam o ergenliğin deli dolu olduğu anı onunla yaşadım. E, hatta birlikte Ukrayna'ya da gittik. Çok eğlenmiştim. İşte o ilişki bitti falan filan. Biz ayrı kaldık. Bir yıl geçti. E, o bir yıl böyle aşk acısıyla geçerken de son Erasmus'a geldim. Erasmus'a da böyle hiç kimseye bakmadım. Özellikle Türk kızları, Türk erkekleri biliyorsunuz dağıtıyor. Orada mesela hiç kimseyle çok ilgilenmedim ama sonradan Polak kız arkadaşım oldu işte. E, dediğim gibi onun da videosunu başta verdim. Onunla bir üç aylık birlikteliğim oldu. Onunla anlaşamadık. <laughs> Biraz dramaları böyle çok seven bir insan değilim. Biraz daha böyle pratik şeyleri severim. Öyle olunca anlaşamadık. Bana göre gelmedi. Onunla da dedim ki ayrılmamız gerekiyor. Zaten Türkiye'ye dönmeyi düşünüyordum o sırada. Olmayacağını düşündüm. Ayrıldım ama Türkiye'ye dönmedim. <laughs> Bunda da mutlu üç ay geçti. Böyle bir kültür tanımış oldum onun sayesinde. Yine pişman değilim.
Bu kadar. İlişkilerim bu kadardı. Ee, genel olarak böyle arkadaşlar. Ee, sorduğunuz soruları yanıtlamaya çalıştım. Daha bir sürü soru var. Abi kaç santim, abi bilmem ne <laughs> falan filan. Bunlara yanıt tabii ki vermeyeceğim. Ee, saçma saçma sorular soruyorsunuz. Neyse, çok da uzatmayalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız için teşekkür ederim. Hepsine cevap veremedim. Kusura bakmayın. İşte yani özellikle böyle bir sekiz on tane seçtim ki çoğu kişinin sorduğu soruları yanıtlayayım diye. Ee, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, ondan sonra bana aşağıda yorumlarda içerik üretmem için destek olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Her yorumlara yazdığınız içeriği de üretemiyorum maalesef. Çünkü senin ilgini çekiyor ama diğer insanların ilgisini çekeceğini düşünmüyorum. Ee, o yüzden kusura bakma şimdiden diyeyim ve kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.